Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere nadir serimizin 3. bölümü olan oyundaki en nadir 11 profil simgesini göstereceğim. Nadir serisinin devamı için de bu videoya en az 3000 like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim ve hemen videoya geçeyim. Ve tabii ki de videoya geçmeden önce dükkanında en sağdan abi içerik üstüne destek bölümünden ustayı destekleyerek yaptığımı bir emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp yolluyorum. Yani oyundaki en nadir 11 profil simgesini de sizlere Supercell'in biz partnerleri sağladı test hesabı içerisinden göstereceğim. Çünkü göstereceğim profil simgeleri oldukça nadir ve bazıları benim ana hesabımda bile yok arkadaşlar. Bu arada sizler de bu gösterdiğim en nadir 11 profil simgesinden birine sahipseniz videoyu sonuna kadar izleyip tüm profil simgelerini gördükten sonra hangisi sizde var yorumlara yazmayı unutmayın. Diyelim ve oyundaki en ama en nadir, hatta bazıları sadece bir kişide olan profil simgelerini ne vermiş abi ve hikayeleri ne vermiş sizlere göstermeye başlayayım ve İlk olarak arkadaşlar tabii ki de 1, 2, 3, 4, 5 yazılı profil simgeler abi. Bunlar tabii ki de tek başına değerli değil ancak toptan düşünüldüğünde oyundaki en nadir profil simgeler oluyor. Bildiğiniz gibi onlar da bunlar abi, bakın 1 yazıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Veya işte hemen onun altında 2 var abi, az önce de gördünüz. Bakın burada abi görüyorsunuz 2, 3, 4. Aynı zamanda arkadaşlar aşağıya biraz daha indiğimde 5 ve 6.'sı da var. Bakın 5 de burada abi gördüğünüz gibi ama 6.'sı da burada bir yerde arkadaşlar. En son verildi. Abi bak buradaymış. 6 yazıyor. Bunun hikayesi şu şekilde arkadaşlar. Eğer ki Brawlidays ödüllerini kaçırmıyorsanız, yani Brawl Stars'ın doğum günlerinde veriliyor abi. Bu Brawlidays ödülleri içerisinde Brawlidays Brawl Stars'ın doğum günü demek. Brawl Stars'ın doğum günlerinde, yani Aralık gibi falan arkadaşlar, 12 Aralık olması lazım Brawl Stars'ın doğum gününde. Artık kaçıncı yaşına bastıysa arkadaşlar, atıyorum 3. yılın özel 3. profil simgesi veya bu sene mesela bildiğiniz gibi 6. yılına bastı globale çıktığından beri Brawl Stars oyunu ve 6. yaşına bastığı için de burada gördüğünüz 6 yazılı profil simgesi herkese ücretsiz verildi. Bunların sadece bir tanesine sahip olmak yetmiyor arkadaşlar nadirlik için. Bunların tamamına sahip olmanız lazım. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya kadar hepsine sahip olmanız gerekiyor ve bunların içerisinde hepsine sahipseniz çok nadir profil simgelerine sahipsiniz demektir arkadaşlar. Bunlar yani toptan bir koleksiyon olarak, nadirlik olarak düşünebilirsiniz bu olayı. Yani hepsine sahip olmanız lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tamamına da sahip olmanız lazım. Ancak bunların içerisinde en nadiri tabii ki de arkadaşlar ilk kez verilen birinci doğum gününe özel olaraktan verilen bu birinci yaş profil simgesi arkadaşlar. En nadiri de aralarında bu ama bu tek başına yeterli değil. Dediğim gibi 1'den 6'ya kadarki tüm profil simgelerine sahip olmanız gerekiyor nadirlik için abi. Evet, ikinci en nadir profil simgemiz ise arkadaşlar şurada yazan C yazılı profil simgesi abi. Bu kreatör profil simgesi ve sadece Supercell'in 3. seviye ya da 2. seviyede veriliyor. Yani 2. seviye ve 3. seviye partnerlerine verilen bir profil simgesi arkadaşlar bu. Yani kısacası bu profil simgesine sahip olmak istiyorsanız arkadaşlar Supercell partneri olmanız lazım. O da 2. seviye ya da 3. seviye partner olmanız gerekiyor ki Supercell'den bu profil simgesini alabilin abi. Ve şu an Brawl Stars'ta yaklaşık 2. seviye ve 3. seviye partnerleri tüm dünyada toplarsanız 1000-1500 falan eder abi, tahmini olaraktan söylüyorum. Yani bu profil simgesinin oyunda şu an sadece 30 milyondan fazla indirmesi olan bir oyunda, yani 30 milyon oyuncusu olan bir oyunda 1000-1500 kişi arasında bir kişi sayısının sahip olduğunu söyleyebilirim. O yüzden çok çok yine nadir bir profil simgesi arkadaşlar. Bu kreatör yazılı, yani C yazılı profil simgesi ve hikayesi de bu şekilde.
Evet, bir diğer profil simgemiz arkadaşlar 2021 yılında bildiğiniz gibi bir güç ligi olayı vardı ve o güç liginin aşamaları vardı arkadaşlar. İşte 10 tane maç kazanırsanız mı, 5 tane maç kazanırsanız mı ne, bu ekranda gördüğünüz T yazılı profil simgesini alabiliyordunuz. Çok çok eskiden bu güç liginin oyuna geldiği ilk zamanlardı ve gerçekten çok fazla oynanmıyordu o zamanlar güç ligi. Çünkü şu anki aşamalı kadar ödül veren vesaire bir şey olmadığı için de çok fazla kişi güç ligini oynamıyordu arkadaşlar ve ilk geldiği dönemlerde hele 2021 yıllarında çok çok daha az oynanıyordu. O yüzden de bu profil simgesi çok nadir bir profil simgesi arkadaşlar. T yazılı güç liginde belli bir maç 5-10 maç kazandığınızda verilen bu profil simgesi, ancak yine güç ligi ile bağlantılı olarak bu profil simgesinden de daha nadir bir profil simgesi varsa o da abi şu ki, bu da yeni bir madde olarak göstermek istedim. Aha da burada gördüğünüz bu T yazılı altın profil simgesi arkadaşlar. Bunu da yine Güç Ligi'nde 2021'de oyuna ilk geldiğinde Güç Ligi 25 galibiyet alırsanız arkadaşlar Güç Ligi'nde bu profil simgesini sizlere Güç Ligi abi direkt ben veriyordu arkadaşlar. Onu sizlere söyleyeyim ve dediğim gibi az önce gösterdiğim mavi T yazılı profil simgesi ve bu altın T profil simgesi Güç Ligi ile alakalı ve 2021 yılındaki ilk Güç Ligi'nin profil simgeleriydi ve oldukça nadir arkadaşlar. Hem eski olmasından dolayı hem de o zamanlar Güç Ligi'nin çok fazla oynanmamasından dolayı. Evet, bir diğer profil simgemiz ise arkadaşlar oyundaki şu an en az oynanan 3 karakterle alakalı ve ustalıkla alakalı haliyle. Bildiğiniz gibi Hank abi oyunda en az kullanılan 3 karakterden biri. Bu arada Brawl Stars'ın verdiği rakamlar, hatta sitelerdeki rakamlara göre, yani Brawl Stars falan gibi siteler var ya arkadaşlar. İşte oyundaki en az oynanan karakterleri falan hesaplıyor yüzdesel anlamda. Mesela oyunda en az kullanılan karakterlerden biri abi Hank ve Hank'in bir ustalık yolu var bildiğiniz gibi. Ve ustalık yolunda arkadaşlar az oynandığı için bu karakterin şurada gördüğünüz oyuncu simgesini alan kişi sayısı da oldukça azmış abi oyunda. Yine oyunda çok çok az kullanılan, en az kullanılan 3 karakterden biri olan Doug'ın da arkadaşlar yine ustalık yolundaki aha da bu sosisli profil simgesi yine oyundaki en nadir profil simgelerinden. Yani bu maddede kısacası arkadaşlar oyundaki en az kullanılan 3 karakterin ustalık yollarındaki profil simgesi oyundaki en nadir profil simgelerinden yine. Çünkü dediğim gibi ustalık yolu oynanarak kasılacak bir şey olduğu için ve bu karakterler de oyunda az tercih edilip az oynandığı için otomatikmen de ustalığını kasan insan sayısı da bir o kadar az arkadaşlar. O yüzden de Doug, Ruff ve Hank'in ustalık yollarındaki profil simgesi oyundaki en nadir ustalık profil simgelerinden arkadaşlar. O yüzden sizlere bu maddede de bu en az oynanan karakterlerin profil simgelerinin, ustalık yollarındaki profil simgelerinin nadir olduğunu söylemek istedim. Ve tabii ki de arkadaşlar oyundaki en ama en nadir profil simgelerinden biri de bu ekranda görmüş olduğunuz uzaylı şöhretine ait profil simgemiz ve oyunda belki de 3-5 kişide olan, belki 10-15 kişide olan, en fazla 50 kişide olsa profil simgesi bence o kadar bile yok. Çünkü benim hatırladığım kadarıyla arkadaşlar bu profil simgesini almak için ikinci seviyeye gelmeniz gerekiyor. Yani Rozet 3'te veriliyor galiba. Uzaylı şöhreti 3'te rozeti veriliyor. Uzaylı şöhreti 2'de profil simgesi veriliyor abi. Yani uzaylı şöhreti 2'ye kadar gelmeniz gerekiyor. Burada bir yanlışlık olabilir bu arada. Varsa da düzeltirsiniz. Uzaylı şöhreti 2'ye geldiğinizde veriliyor diye biliyorum arkadaşlar. Profil simgeleri ve uzaylı şöhretine gelen sayısı oldukça az zaten. Bir de uzaylı şöhretin 2'ye gelince bu profil simgesi verildiği için bu profil simgesine de sahip oyuncu sayısı oldukça az arkadaşlar. O yüzden de çok çok nadir bir profil simgesi abi. Bu da belki oyunda dediğim gibi 50-100 kişide olan bir profil simgesinden bahsediyoruz arkadaşlar. Oldukça nadir gerçekten.
Ve tabii ki de az önce sizlere oyundaki en az kullanılan 3 tane karakterin ustalık yollarındaki profil simgelerinin oldukça nadir olduğunu ve bunun da nedeninin az kullanılmasından dolayı oyundaki en az kullanılan 3 karakter olmalarından dolayı olduğunu söyledim. Ancak yine bir karakter ustalığındaki bir profil simgesi arkadaşlar oyunun en nadir profil simgelerinden olacak. Şimdi değil ama bundan çok kısa bir zaman sonra bakın altta da yazdığı üzere 4 Şubat'tan sonra olacak arkadaşlar. Tabii ki de bunun da nedeni bildiğiniz gibi oyuna ilk defa Buzz Işık Yılı karakteri getirildi. Bir geçici karakter olaraktan ve 1,5-2 aylık bir kullanımdan sonra yani 4 Şubat'ta bu karakter oyundan kalkacak. Hala bu karakter oyundan kalktıktan sonra da ustalık yolunu kasamayacaksınız arkadaşlar ve ustalık yolu kasılmadığı için de oyuna sonradan başlayan ve şu an Buzz Işık Yılı'nın ustalığını tamamlamamış çoğu kişi, yani oyunun büyük bir kısmı bu karakterin ustalık yolunda verdiği bu da gördüğünüz arkadaşlar bu oyuncu simgesini istese de kazanamayacak, alamayacak abi. O yüzden de bu profil simgesi de yani bu oyuncu simgesi de oldukça nadir bir oyuncu simgesi, profil simgesi olaraktan adını Brawl Stars tarihine yazdıracak. Bu arada profil simgesi, oyuncu simgesi aynı şeyler. Video boyunca profil simgesi de diyebilirim, oyuncu simgesi de diyebilirim. Bunu da sizlere söyleyeyim. O yüzden de bir diğer nadir olan profil simgemiz de Buzz Işık Yılı'nın ustalığında bulunan profil simgesi ve hikayesi ve neden nadir olacağı ve olduğuyla da alakalı hikaye de bu şekilde arkadaşlar dediğim gibi. Diyelim ve bir sonraki maddedeki nadir profil simgesiyle devam edelim. Evet, oyundaki bir diğer en ama en nadir profil simgelerimizden biri de aha da bu ekranda gördüğünüz hayalet profil simgesi arkadaşlar. Hatta bu profil simgesinin hikayesi birçok YouTuber tarafından yerli yabancı bu arada çekildi. Çünkü neden diyeceksin, neden bu kadar popüler oldu bu profil simgesi ve nadir oldu? STBN Sans diye bir oyuncu var arkadaşlar bildiğiniz gibi ve oyundaki en max hesaba sahip kendisi. Ve kendisinin koleksiyonunda yani kataloğunda arkadaşlar tek eksik bir profil simgesi vardı. Ve hani senelerdir o profil simgesini Supercell tekrardan satışa sunmadığı için onu bir türlü alamıyordu abi STBN Sans bildiğiniz gibi. İşte o profil simgesi aha da burada gördüğünüz hayalet profil simgesiydi ve sonrasında tekrardan oyuna getirmişti. Hatta getirdiği gibi Supercell bundan birkaç ay önce abi 3-4 ay önce falan STBN Sans bunun videosunu çekip direkt ben bu profil simgesini almıştı abi bildiğiniz gibi. Bu hani özel bir profil simgesi arkadaşlar. Sürekli satışta değil, belki şu an satışta olabilir ama satıştan tekrardan kaldırılabilir. O yüzden gerçekten özel bir profil simgesi. Düşünün oyunun en max hesabına sahip STBN Sans'ta bile 1-2 yıl boyunca bu profil simgesi yoktu ve son zamanlarda oyuna getirdiği için Brawl Stars ekibi bunu alabildi arkadaşlar. Yani çok çok nadir bir profil simgesi ve kesinlikle oyundaki en nadir profil simgelerinden biri ve hikayesi de bu şekilde. Evet, oyunun bir diğer nadir profil simgesi ise bu oyunda sadece bir kişide olan bir profil simgesi arkadaşlar. Ve ekranda da görüyorsunuz Supercell yazılı profil simgesi. Bunun da hikayesi şöyle. Şu an mesela bu Brawl Stars'ın biz partnerlere sağladığı test hesabı içerisinde bu profil simgesini görebiliyoruz ancak Reddit'te arkadaşlar bunu geçenki nadir videomda da söylemiştim. Bir kullanıcı bir botun üzerinde mi artık bir başka oyuncunun üzerinde mi nedir bilmiyorum arkadaşlar. Ancak bu profil simgesini yakaladı ve şu an abi bu test hesabı içerisinde yani normal oyun içerisinde bu profil simgesinin görüldüğü tek kişi Reddit'te bir kullanıcının bir botun üzerinde ya da bot da olabilir, bu normal bir oyuncu da olabilir ama muhtemelen botun üzerinde bulduğu, yani Supercell'in botlarından birinin üzerinde bulduğu ve sadece o kişide tespit edilen bu profil simgesi. Dediğim gibi şu an test hesabında bu profil simgesi var ve herkese verilecek abi, profil simgesi satılacak veya herkese ücretsiz bir gün verilecek ancak şu an oyunda abi sadece tek bir kişide görüldü dediğim gibi bu profil simgesi, o da bir botun üzerinde olabilir. O yüzden sadece resmi olarak tek kişide görüldüğü için bu da çok nadir, çok çok nadir bir profil simgesi arkadaşlar.
Evet, bir diğer oyundaki en nadir profil simgemiz ise şu an hali hazırda Brawl Stars oyun içerisinde hiç kimsede olmayan bir profil simgesi. Abi kimsede yoksa sen nasıl gösteriyorsun diyeceksiniz. Az önce de söylediğim gibi ben test hesabından bu profil simgesini görebiliyorum arkadaşlar. Bu profil simgesi bu arada Razer profil simgesi. Razer bildiğiniz gibi elektronik şeyler üretiyor. Kulaklıktır, carttır, curttur, bu tarz şeyler üreten bir marka arkadaşlar ve muhtemelen bu arada 2 senedir falan test hesabı içerisinde yer alıyor. Razer'ın profil simgesi abi bu. Muhtemelen Brawl Stars ekibi Razer'la bir anlaşma yapacağı için daha seneler öncesinden bu profil simgesini oyuna ekledi ve Razer mücadelesi yakın bir zamanda oyuna gelebilir ve o mücadelenin ödülü bizlere bu gördüğünüz profil simgesi olabilir arkadaşlar. Yani Razer'la yapılacak olan bir ortaklıkla beraber mücadele oyuna getirecek muhtemelen Brawl Stars ekibi ve bu mücadele sonrasında da ödül abi, mücadelenin ödülü de bu profil simgesi olacak. Dediğim gibi şu an oyunda bu mücadele daha henüz gelmediği için bu profil simgesi de oyunda kimse de yok arkadaşlar. Ben test hesabından gösteriyorum sizlere ancak profil simgesinin hikayesi de bu şekilde ve muhtemelen Razer mücadelesi oyuna geldiğinde bunu mücadeleyi bitiren herkes alabilecek ancak şu an kimse de yok abi oyunda mesela bakıldığında bu profil simgesi de. Diyelim ve bir sonraki maddeye devam edelim. Evet, 11. maddedeyiz arkadaşlar. Brawl Stars'ın Çin sürümüyle alakalı bir profil simgesi sizlere göstermek istiyorum. Yani videonun başında ilk maddede sizlere 1, 2 ve 3 yazılı, hatta 4, 5, 6 yazılı profil simgelerinin nadir olduğundan bahsettim ya arkadaşlar sizlere ve onların içi bildiğiniz gibi altın rengindeydi, böyle sarı renkteydi. Bir de Brawl Stars'ın bildiğiniz gibi global versiyonu, global sürümünün yanında Çin sürümü, Çin versiyonu var ve orada bazı şeyler normal globalde bizim oynadığımız sürümde yok arkadaşlar. Kostümler de ayrı gelebiliyor oraya. Zaten bununla alakalı bir sürü video çekmiştik, bilenler hatırlayacaktır. Çin sürümü birazcık farklı oluyor global sürümden. Gelen kozmetik açıdan gelen öğeler de farklı olabiliyor. Onlardan biri de arkadaşlar profil simgeleri. Nasıl ki bizde bunlar altın rengiyle yapılıyorsa Çin sürümünde de bu 1, 2, 3 yazılı profil simgeler arkadaşlar kırmızıyla veriliyor ve global sürümde de kimsede olmayan profil simgeleri, o yüzden bunlarla oldukça nadir arkadaşlar. Bununla da beraber ben Brawl Stars'taki en nadir 11 profil simgesi videosunun da sonuna geliyorum ve bu video içerisinde gösterdiğim profil simgeleri oyundaki en nadir profil simgeleri abi. Benim için araştırması zor bir video oldu. Umarım da videoyu izlerken keyif almış ve eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşünce de kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim. Bay bay.